Başla.
Or- orada ben olsaydım Arda abi orada havadan attı ya, ben
Bu yapan top değil ki ortada sen.
Hayır, yakar top oynuyoruz. Sıkmalı oynuyoruz.
olsaydım kaleciliğimle kurtarırdım ha.
Çok kişi olmadığı için yapacağım.
Biliyorsun değil mi?
Hayır ya, herkesin teker canı var. Kimin hakkıysa o kazansın.
Belki var.
Hayır diyeceğim.
Hayır, alırsan iki can. Herkes kimin hakkıysa o kazansın. Vurayım mı seni?
Hayır hayır.
Oo, iyi kaçtı. Biraz para biriktirirsem.
Bir yayına katıldım Arda abi.
Arda bir yerine topu bir kere ben atacağım.
Hakan. Arda abi sözcüğe geçti.
Geçmesin önce Canat.
Benim senin yerine bir kere ben atacağım. Nereye atıyorum ya?
Yiğit yoruldu.
Her zaman vururum Arda abi.
Arda dur dur bir de ben.
Hızlı ol Yiğit.
Arda abi.
Arda benim her şeyi
Hmm, sektireceğim top. Ama vurulacak.
Al. Biz futbol oynamayacağız.
Ay!
Al.
Ben de atayım.
Helal olsun İkra.
Kime değdi? Kime değdi?
Koş koş.
Okullar açılsa keşke ya.
Değil mi?
Ha, okullar.
Okullar kapanınca insan özlüyor.
Hayır canımız sıkılıyor. Ben okuma sabah akşam
Bak, okuldaki arkadaşlık hiçbir yerde yok. Bunu hiç unutmayın.
sabah akşam üstüne. Evet.
Atıyorum. Hayır, vurulması lazım. Vurul saydırma. Vurulmadan can alabiliyorsun. Ama vurulursa can alamıyorsun. Vurulunca saydırmalara geçin, evet. Evet. Tamam. Ona kadar vurul- Şimdi bak, ona kadar can ala vurulmaman lazım. Can alamıyorsun, unutma. Hayır.
Atayım.
Zaten vurulacak, çok kolay. Git biraz geri. Bu çok kolay zaten.
Anne ben ne yapabilir miyim?
Bir. Zaten çok kolay, hadi.
Ha?
İki.
Anam diyorum ya.
Bana ver sonra. Melekeci'ye de oyunu kaybetmeyelim. Bana verin.
Kaç oldu?
Dört.
Anne ben atayım.
Aferin. Melekeci oyunu kaybedersen bırakırım bu oyunu ben. Allah aşkına.
Aa!
Yanlış anlama yani Melek Ece.
Ah be.
İyi olmadığından değil ama o kadar değil yani.
En başta.
Arda abi ben orbayı çarplayacağım ya.
Tamam. Geçin hadi biraz daha oynayalım. Bir el yetmez. Bir daha oynayalım mı? Ee, başka bir şey mi oynayalım?
Hayır, devam edelim.
Ne oynayacağım?
Ben bir şey oynamak istemiyorum.
Tamam istersen söyle bana, tamam mı? Bak topu yola attı. Sen oynamayacak mısın? Şimdi bari gelin hadi. Ne oynayacağız? Devrem mi başka bir şey mi?
Arda bekle. Başka bir şey.
Evet, devam.
Buz ateş mi oynayalım?
Devam.
Devam fark etmez, tamam. Bade de devam diyorsa devam.
Devam.
Tamam aynen devam. Daha iki, iki tur, bir tur oynadık.
Daha bütün oynadık yani.
Bir tur oynadık.
Arda abi.
Söyle.
Sen niye ben benim ben karar verdiğimde?
Hayır, herkes ortak fikir versin.
Karar vermiyor ki.